Türkiye genelinde başlayan koronavirüs aşı seferberliği kapsamında Gaziantep'in ilçelerinde aşı istasyonları kurulmaya devam ediyor. Gaziantep İslahiye İlçe Sağlık Müdürlüğü tarafından Demokrasi Meydanı'nda da aşı istasyonu kuruldu. Günde ortalama iki yüz elli kişi aşılanıyor. Her bir aşı noktasında günde ortalama iki yüz elli kişi aşılanırken bugün itibariyle sisteme tanımlanan yirmi beş yaş ve üzeri gençlerin de aşılarının yaptırılabileceğini öğrenildi. Kurulan aşı istasyonunda vatandaşlar randevusuz aşı olabiliyor. Öte yandan rahatsızlıkları sonucu evinden çıkamayan hasta vatandaşların aşılama çalışmalarının da İlçe Sağlık Müdürlüğü ekiplerince yapıldığı bildirildi.